Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle maç oyunu videosu çekiyoruz. Arkadaşlar maç oyunu videosu çekeceğiz şimdi. Başlayalım arkadaşlar. Abi like atın, abone olun arkadaşlar. Ee, like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar bayağı yorulduk. Yani maç oyunu videosu çekeyim dedim. Arkadaşlar siz de inşallah beğenirsiniz. Bir ay önce çektiğim kedi videosuna like gelmişti inşallah. Arkadaşlar takımlar bir daha seçeceğim. Takımlar güzel olmadı. Arkadaşlar ee, Türkiye'yi mi Türkiye ile yorumlara yazın. Türkiye ile Türkiye mi yapsak? Evet arkadaşlar. Zorlu mu olsun? Bence zorlu olsun arkadaşlar. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Nasıl bir şey olacak? Çok merak ediyorum şu an arkadaşlar. Uzun video olmayacak. Kısa olacak biraz. Kısa video yapacağım. Çünkü bir saat yüklenmiyor bu uzun videolar arkadaşlar. Çok zor. Zaten hoca arkadaşlar Yazık daha iyi yani bu takımlarda Yazık çok iyi. Yazık arkadaşlar, Yazık çok iyi bu takımlarda. Çünkü Tufan, bakın Tufan, Tufan rank, bakın. Gole bakın gole. Ah be. Çok güzel goller atıyorlar arkadaşlar. Bir de zaten Yazık bakın. Yazık hepsini geçiyor mesela. Arkadaşlar inşallah like atarsınız. Dünya Süper Lig. Hep Dünya Süper Lig'i çekiyorum ama başka başka oyunda çekeceğim sizlere. Değişik oyunlar mesela. Değişik oyunlar da çekebiliriz. Bakın arkadaşlar. En son ben bunu iki ay önce çekmiştim. En son bir ay önce de çektiğim var. Arkadaşlar buna maç oyunumla bir sürü videom var hatta. Maç oyunumla bir sürü videom var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam edelim. İnşallah beğeni alıyoruz. Beğeni, abone olarak beğeni alalım arkadaşlar. Yani emek veriyoruz o kadar. Efe Kırçiçek'in kanalına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Güzel olur yani benim için de. Hem like'ımız olur. Kaç videom var hiç abonem yok arkadaşlar. İşte abone yirmi üç aboneyiz. Hadi otuz abone, kırk bir abone yapın beni arkadaşlar. kırk bir abone. doksan video, doksan abone yapsanız arkadaşlar hmm, çok sevineceğim gerçekten. doksan abone olsak var ya, çok güzel olur gerçekten de arkadaşlar. Hem takip aboneliklerimiz artar hem de takipçilerimiz, yani YouTube'dan bizi takip edenler olur. Arkadaşlar şimdi diyecekler ki kaç senedir YouTuber'sın? Ee, yedi ay oldu YouTube YouTube'a başladım arkadaşlar.
Birkaç gün video atamadım. Efe ile en son Hüseyin Efe ile attım video arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz. Zaten sıfır like gelmiş o video. O videoda beğeni gelsin. Arkadaşlar bu videomuz çok güzel oldu. Şimdi oyunda sizi baş başa bırakıyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Evet bu, bu, bu oyuncu da çok iyi oynuyor ama iki kişi gelince tabi şey yapamıyor topu. Bu oyuncu da çok iyi. İnşallah yarın güneşli olur arkadaşlar. Yani yarın gene Hüseyin Efe'yle video çekebiliriz. Arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir yani bu videoyu. Yani bayağı bir like alır bu video inşallah. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse kesinlikle bu videonun devamı gelecek. Söz size veriyorum. Söz veriyorum size. Bu videonun devamı gelecek. Hadi. Yani on like gelirse bu videoya da, daha fazlasını getirirseniz on like, otuz like, otuz like kesinlikle bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Videoları görüyorlar, beğenmiyorlar. Ona gıcık oluyorum ben.